Hayırlı bayramlar kıymetli dostlar. Efendim bir ay oruç tuttuk, mukabele okuduk, dinledik, teravih namazlarını kıldık, hayrımızı, hasenatımızı, iyiliklerimizi artırdık, ibadetlerimizi artırdık ve nihayetinde on bir ayın sultanı denilen bu güzel ayı, Ramazan ayını geride bıraktık ve artık bayram sevincini yaşıyoruz. Ben her birinizin bayramını canı gönülden tebrik ediyorum efendim. Daha nice bayramlara huzur ve afiyet içerisinde kavuşabilmeyi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Efendim, bayram deyince akla gelenler nelerdir? Birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bayram, bayram günleri kardeşlik ruhunu güçlendirme günleridir. Hep beraber sevinme günleridir. Rabbimiz bizim kardeş olduğumuzu haber veriyor. Müminler ancak kardeştirler buyuruyor. İşte bu bayram günlerinde şayet dargınlık, kırgınlık, küskünlük var ise, yani kardeşlerimizle irtibatı sağlayan o köprüler yıkılmışsa, bugün bayram günü yıkılan kardeşlik köprülerini yeniden onarma, yeniden yapma günleridir. Bayram günleri sevgi tohumlarının atıldığı günlerdir. Bugün bu bayram gününde sevginin dışında ağzımızdan, dilimizden herhangi bir şey çıkmasın. Bu bayram günlerinde sevginin dışında herhangi bir kötü davranış, kötü görünüş bizden zuhur etmesin, karşı tarafa yansımasın. Ve bugün atabildiğimiz kadar sevgi tohumları atalım. Nereye? Her yere. Buna ihtiyacımız var. Evet, kıymetli dostlar, bayram günleri eş, dost, hısım, akraba ziyaretlerini gerçekleştirmemiz gereken günlerdir. Esasında buna sıla-i rahim denilir. Her zaman yapılması gerekir. Şayet ihmal etmişsek, yapamamışsak, işte Rabbimiz önümüze bir fırsat sundu, koydu. Bayram günleri akrabalık ilişkilerini canlandırmak için, şayet kopmuşsa yeniden bağlamak için bir fırsattır. Rabbimizin sunduğu fırsat günleridir. Tatlı dilli, güler yüzlü bir şekilde gidelim, ziyaretlerimizi gerçekleştirelim. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam din kardeşini diyor, güler yüzle karşılaman bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme diyor. Ondan esirgeme diyor. Bayram günleri güler yüzlü olma günleridir. Yani iyilik yapma günleridir. Hiçbir şey yapamıyorsak bari mütebessim olalım. Güler yüzlü olalım. Bayram sevincini yüzümüzde, simamızda gösterelim. Karşı tarafa bunu hissettirelim efendim. Ve şayet ipler tamamen kopmuş ve kırgınlıklar almış başını gitmişse, bugün o kırgınlıkları sona erdirelim. Biz o adımı atalım. Giden biz olalım. Selam veren, ilk konuşan biz olalım. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir Müslümanın diğer bir Müslümana üç günden fazla dargın durması helal olmaz buyuruyor. Gelin bu nebevi mesaja kulak verelim ve helal daire içerisinde kalmaya çalışalım. Yani kırgınlıkları, küskünlükleri, dargınlıkları sona erdirelim. Bayram günleri affetme günleridir. Bağışlama günleridir. Belki onurumuzu kırmışlardır. Belki birileri bizi incitmiştir. Belki birileri bizi gerçekten çok üzmüştür. Veya aynısını biz karşıya yapmışızdır. İnsanız, olabiliyor.
İşte bu günler, bu güzel günler birbirimizi affetme günleridir. Bağışlama günleridir. Biz karşı tarafı affedelim. Onlar da inanın ki bizi affedeceklerdir, bağışlayacaklardır. Rabbimiz mesajında buyurur ki sen, sen af yolunu tut. Af yolunda ilerle. Affedici ol ve iyiliği emret. Kötülükle işin olmasın. Cahillerden yüz çevir. Cahilce davranışlar sergileme. İşte bu günler bayram günleri, affetme, bağışlama günleridir. Bunu da sonuna kadar kullanalım. Evet, kıymetli dostlar, bayram günleri kötü davranışlardan, kötü duygu, düşünce ve sözlerden uzak durma günleridir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, birbirinize kin tutmayın. Bugün kin ve nefreti sona erdirme günüdür, şayet varsa. Efendim, kötü davranışlardan bir diğeri de hasütlüktür, hasettir. Yani çekememezliktir. Bunu da bugün varsa bizde böyle bir kötü düşünce sona erdirelim. Bugün sona erdirelim. Ve şayet bugüne kadar birilerine sırtımızı dönmüşsek, işte bu sırt dönmeyi sona erdirme günleridir bayram günleri. Buna da dikkat edelim ve kardeş olduğumuzu unutmayalım. İletişimi kuralım. Ötelemişsek, itelemişsek bugün kucaklaşalım. Ve sevgili Peygamberimizin ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz, kardeş, yani kardeşçe yaşayınız, kardeşlik hukukuna riayet ediniz mesajına kulak verelim. Evet, kıymetli dostlar, Bayram günleri düşmanlıkları sona erdirme günleridir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyururlar ki, pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Ne güzel. Din kardeşiyle aralarında düşmanlık bulunan kişi, bunların dışında olan kişiler, Allah'a şirk koşmayan her kulun günahı bağışlanır. Yani burada bağışlan, bağışlanmayan bir günah var. O da şirktir. Rabbimiz şirki hiç sevmiyor. Şirkin dışında aramızdaki düşmanlığın sebebi ne olursa olsun, bugün sona erdirelim. Bayramda bizi düşmanlığa sevk eden e, unsurlar, sebepler ne olursa olsun onları sona erdirelim. Rabbimiz bunları affedebilir, bağışlayabilir. Şirkin dışında Rabbimizin affetmeyeceği, bağışlamayacağı bir suç, günah yoktur. Öyleyse gelin biz de birbirimizi affedelim. Düşmanlık varsa aramızda birileriyle bunu sona erdirmeye çalışalım. Ve bayram günleri muhtaçlara el uzatma günleridir. Yetimleri, öksüzleri, fakiri, fukarayı, garibi, gurabayı arayıp bulalım. Onlar bizi değil, biz onları arayıp bulalım. Gücümüz nispetinde yardım etmeye çalışalım. Yanlarında olduğumuzu, onları sevdiğimizi, onların bizim birer kardeşimiz olduğunu kendilerine hissettirelim. Bol bol iyilik yapmaya çalışalım. Bayram günleri iyilik yapma günleridir. Öksüzlerin, yetimlerin boyunlarını, o bükük boyunlarını doğrultma günleridir. Hastalar vardır mutlaka hastalarımız. Rabbim şifalar versin. Hastanelere gidelim, onları ziyaret edelim. Yok evlerinde yatıyorlarsa evlerine gidip hastalarımızı ziyaret edelim. Onlara dua edelim, şifa dileyelim ve onların da duasını almaya çalışalım. Ayrıca ölmüşlerimizi unutmayalım, geçmişlerimizi unutmayalım. Onları ziyaret edelim, mezarlarına gidip Fatihalar, Yasinler okuyalım.
Ee, onların bizden beklediği bunlardır. Ve hiçbir kimseye karşı kalbimizde bir kötülük kalmasın. Bayram günleri kötülükleri tamamen, kötü duygu düşünceleri tamamen yok etme, silme günleridir. E, kalbimizde şayet böyle bir şey varsa birilerine karşı onları da silelim, yok edelim. E, ve mümince, Müslümanca, kardeşçe huzur içerisinde güzel bir bayram geçirmeye çalışalım. E, efendim, birliğimiz, beraberliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Yüce Rabbim, Rabbimiz Allah Celle Celaluhu alemi İslam'a topyekün bayram sevincini yaşatsın. Ee, Gazze'de zulüm gören kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin, yardım etsin. Bizlere de yardım etme imkanını bahşeylesin inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle e, bayramınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Daha nice bayramlarda birlikte olmayı diliyorum. Bayramınız mübarek olsun efendim.